Hepiniz tekrardan Hayatına Renk Kat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyorum arkadaşlar. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bu arada Roblox'un içinde Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Bu videoyu başlamadan önce sizden süper bir beğeni bekliyorum ve arkadaşlar görüyorum burada kanalımıza abone olmayanlar var. Lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayın çünkü daha bir sürü çok zevkli zevkli oyunlar gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lafı uzatmadan hadi hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bu benim böyle karakterim. Burada elektrikler kesik arkadaşlar. Imposter değilim ben. Crewmate'im. Şu an görevlerimi yapmam lazım ama kalabalıkla gitmem lazım ve ben videoyu sunarken kimin gittiğini gerçekten görmedim arkadaşlar. Beyazlı hiç hareket etmiyor arkadaşlar. Ben emergency meeting açmak istiyorum. Ya arkadaşlar çok korkuyorum ya, elektrik kesildi ya, beni kesecekler diye çok korkuyorum böyle. Geziyorum burada ama tamam güzel, hiç kimse ölmemiş. Hemen emergency meeting açtım arkadaşlar. Ay arkadaşlar ya şu an kalbim küt küt attı heyecandan. <laughs> Tamam. Lütfen bana oy vermeyin. Ben imposter değilim. Oyundan boşu boşuna atılmak istemiyorum. Zaten oyuna daha yeni başladık. İlkten. Şimdi şöyle bir şey var. Beyaz hiç görev yapmadı arkadaşlar. Ama orada beyazla biz ikimiz kalmıştık orada. Pembe gitmişti oradan. Ve eğer o imposter olsaydı bana zarar verebilirdi. Ama şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Belki ben onu hani böyle şüphelenenler olsa da ben hiç şüphelenmeyeyim diye bir tane tanık arıyor olabilir. Ve onu da ben olarak saymış da olabilir. O yüzden arkadaşlar beyazdan birazcık bir şüpheleniyorum tabii. Ama ben beyaz oy verdim yani arkadaşlar. Belki bir tane tanık arıyor olabilir. İnşallah ölmem arkadaşlar şu an. Beni atmayın lütfen çünkü ben değilim. Ben görev yapıyordum. He bir de arkadaşlar benim orada olduğumu görenler vardı. Pembeye oy verecektim ama pembe oyundan çıkmış zaten. Beyaz gördü. O yüzden elektrik kesmiş olabilir. Ama ben sürekli kaçtığım için belki benim arkamdan koşmuştu da elektrikler kesildiği için ben görmemiştim. O yüzden ben beyaza oy verdim. Zaten birçok kişi beyaza oy vermiş. Ya kırmızı neden bana oy veriyorsun? Ben değilim. Bu atılmış. Aa o imposter değilmiş. Aa çok üzgünüm. Boşu boşuna attık seni. Neyse olsun. Kırmızıdan ben biraz bir şüphelenmedim değil açıkçası. Şimdi arkadaşlar orada kırmızı falan filan kalmış işte. Bakacağım ben birilerini öldürüyorlar mı diye. Pembeli herhalde gözetliyor. Ben buradan bir tırstım arkadaşlar kırmızıdan.
Arkadaşlar, mavi imposter. Gerçekten mavi bence imposter. Pembe de olabilir açıkçası. Mavi imposter çünkü arkadaşlar oradan gitti ve hiç görev yapmadan gitti. Eğer o imposter olmasaydı hem görev yapardı hem de arkadaşlar piu piu sesi gelirdi oradan, görev sesi. Şimdi arkadaşlar hiç kimse şu an görev yapmamış. Bu nasıl bir <laughs> şey anlamadım. Ben görev yapsam bile zaten onlar hiç görev yapmayacağı için boşu boşuna olacak. Ama olsun, ben yine de görevimi yapıyorum arkadaşlar. Belki bir şans olur, yaparlar. Ya lütfen beni öldürmeyin. Elektrikler kesilmiş arkadaşlar. Nedense ben bu oyunu oynarken öyle bir stres yapıyorum ki. <gasps> Birisi ölmüş. Acaba kim ölmüş? Kırmızıdan zaten şüpheliydim. Ve o reportlamış. Genelde arkadaşlar hep öldürüp reportluyorlar. Ben kırmızıya vereceğim. Ama şimdi şansımızı çok iyi kullanmamız lazım. Gerçekten. Ben biraz böyle kaldım. Yani mavi mi kırmızı mı? Ama arkadaşlar ben kırmızıya verdim. Hayır arkadaşlar, lütfen kırmızı olsun. Lütfen. Kırmızı hızlandırmış. Hadi. 3, 2, 1. Ya kırmızı hala bana veriyor. Bence bu kırmızı imposter arkadaşlar. One imposter remains, bir tanesi hala var. Şimdi arkadaşlar herkes olabilir. O yüzden ben tek başıma kalmayı tercih ediyorum. <gasps> Kırmızıymış. Hayır. Hayır, beni yakalama. Beni yakalama. Kırmızı. Aa, vallahi kırmızı arkadaşlar. Geliyor. Gelme. Gelme. Arkadaşlar. Emergency meeting'de açamıyorum kırmızı. Çabuk. Ah, kaç. Bakayım hala geliyor. Aa, hala geliyor. <laughs> Öldüm arkadaşlar. Kırmızıymış ya. Öf. Mavi neden vermedi? Ay arkadaşlar ya. Üf. Neden ya? Ama olsun. Şimdi yeni bir tura başladık. Affettim seni kırmızılı. Ama çok kötü öldürdü yahu. Arkama bakamıyorum bile. Ay arkadaşlar biraz öyle bir stres yaptım ki. Yani. <laughs> Imposter değilim. İki tane imposter var bu sefer. Daha demin biriydi, bu sefer iki. Tamam, ben kalabalıkta duracağım arkadaşlar. Çünkü iki imposter çok tehlikeli. Genelde ikili gezenler double kill yapmak için onlar imposter olabilir. Ama ben kalabalıkta kalmayı tercih edeceğim. <gasps> Bunlar imposter kesin. Ay.
Arkadaşlar. Yani ben şu an herkesten şüpheleniyorum ama. Ya morlu Emergency Meeting açmış arkadaşlar. Ya morlu kardeşim. Biz daha oyuna yeni başladık arkadaşım yani. Neden daha başta Emergency Meeting açıyorsun? Aa, hiç olur mu? Daha oyuna başlayamadık ya. Bu arada arkadaşlar ben bazılarını gözetlemek istiyorum. Kim imposter kim değil. Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, ben şu an kimseden şüphelenmiyorum. O yüzden skip vote diyeceğim. Evet, 14, 13, 12, 11, 10. Bu arada süre çok fazla, o yüzden skip vote diyorum ben şüphelenmediğimde. 7, 6, 5, 4. Bakalım arkadaşlar kim oyundan atılacak? 2, 1. Oh be. Allah'tan kimse bana oy vermemiş arkadaşlar. No one was ejected tie diyor. Evet arkadaşlar, iki imposter hala var. Two imposters remain diyor. Evet, ben kalabalıkta gezmeye çalışacağım. Burası kalabalık, ben kalabalığa doğru gidiyorum. Pembeden biraz bir tırsmadım değil açıkçası. Sarılı imposter gibi duruyor. Ben şurada ya da bir saklanıp bir gözetleyeceğim. Bakalım. Arkadaşlar yani böyle bir şey yok. İkisinden de şüpheleniyorum ama sarı ventleyecek olabilir. Bakalım ventleyecek mi? Beni öldürme. <gasps> Sarıymış arkadaşlar. Öldüm. Lütfen birisi reportlasın ya. Lütfen. Lütfen. Birisi reportladı arkadaşlar. Bakalım kime oy verecekler. Sarılı ama diğer imposter'ı çok merak ediyorum. Biz de hadi arkadaşlar diğer imposter'a bakalım bakalım kimmiş. Hayalet olsak da. Evet, White Stars'in tamam. <laughs> Başladı. Bakalım kime oy verecekler. 3, 2, 1 ve bakalım kime oy vermişler. Herkes siyah vermiş. Daha doğrusu iki kişi. Siyah oyundan atıldı arkadaşlar. Bakalım imposter mıymış? O imposter değilmiş ama biraz da mantıklı kişilere oy verin ya. Boş boşuna sayımız azalıyor. Imposter'ın sayısı artıyor. Evet, ben şimdi kafeteryaya gidip bakacağım arkadaşlar. Ventleyen falan bir var mı? Arkadaşlar görüyorum siz de çok heyecanlısınız. Bakalım birbirini öldürecekler mi? Öldürmediler. Demek ki ikisinden bir imposter değil. Ama ben morludan birazcık şüpheleniyorum. Bakıyor şu an. Bu arada arkadaşlar şu kart şeyimizi yapalım. Bu arada arkadaşlar bu görev çok gıcık geliyor bana. Bazen diyor ki too fast, too slow diyor. O yüzden yapması biraz zor oluyor. Bakalım öldürecek mi? Aa arkadaşlar pembeliyle sarılıymış. Onlar kazandı ama arkadaşlar hiç görev yapmıyorlar ki.
Evet, lütfen impostor olayım arkadaşlar. Impostor olmaya ben bayılıyorum çünkü. Çok eğlenceli oluyor. Hadi bakalım. Starting game, saniyeler sayılıyor. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer ölmeyeceğim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve lütfen impostor olayım. Allah'ım. <gasps> Impostor olduk arkadaşlar. Şşş, hepinizi kaybettireceğim oyunu. Impostor oldum. Arkadaşlar impostor oldum. Bu nasıl bir şey anlayamıyorum yani. Şöyle bir şey oluyor genelde hep arkadaşlar. Ben impostor olduğumda herkes kalabalıktan gidiyor ama tam tersi olduğunda herkes aynı yerden gidiyor. Bunu öldüremem şu an. Çünkü anlar. Arkası dönük ama. Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi hadi bakalım. Bunu mu öldürsem acaba? Ay geziniyorum arkadaşlar şu an. Öyle bir heyecanlıyım ki burada vent yok. Ay arkadaşlar çok korkuyorum şey yapacaklar diye ya. Anlayacaklar diye. O kadar çok korkuyorum ki. Şimdi hazır mısınız? Öldür çabuk ventte, çabuk çabuk. Ventte! Ay arkadaşlar birisi gördü mü? <laughs> Çok heyecanlıyım. Evet, nereden çıksam? Burada birisi var şu an. Tamam, buradan çıktım. Lütfen görmemiş ol. Ay Allah'ım, şu an çok büyük bir riske girdim arkadaşlar. Şu an burada bir şeyler yapıyormuş gibi gözükeceğim. Tamam, şimdi çıkacağım. Sarılıyı öldüremem şu an. Ki sayılıyor arkadaşlar. Ay arkadaşlar öyle bir korkuyorum ki şu an. Tamam hadi git. Tamam, genelde hep burada birileri oluyor. Allah'ım lütfen birisi olsun. Birisi emergency meeting açtı. Tamam arkadaşlar bakın, benden size bir ipucu. Kimseyi suçlamayın, tamam mı? Eğer birilerini suçlarsanız, oy verirseniz yani birilerine, bu herkes suçlu, bu imposter diye düşünürler ama ben kimseyi suçlamayacağım ve diyecekler ki bu imposter değil diyecekler. Bakın görün bakalım olacak mı olmayacak mı? İnşallah olmaz. <laughs> Hadi. Ay. Yalnız arkadaşlar oyunun başından bazıları direkt report diyor ya. Emergency meeting açıyor. Bu nasıl bir şeymiş? Ama yeşilli çok güzel kaybettirdim oyunu. Öldürdüm çok güzel. Evet arkadaşlar. 4, 3, 2, 1. Lütfen bana oy vermiş ol. Pembeyi öldüreceğim ben arkadaşlar. O öğrenecek arkadaşlar. Bana oy vermek, bana oyunu kaybettirmek ne demekmiş görecek. Evet, beyaz imposter değil. Bir imposter hala var. Evet, pembeyi takip edeceğiz arkadaşlar şüphesiz bir şekilde. Bakalım neredeymiş pembe?
Tamam. Şimdi arkadaşlar oradan olmaz. Kesin lilalı bir şüphelenmiştir pembeden. Evet arkadaşlar, şimdi ben pembeyi öldürmeyeceğim daha. Böyle bir odada modada öldüreceğim. Çünkü oradan ventlemeye gitmek çok zor olur. Şimdi arkadaşlar onu takip etmiyormuş gibi davranacağım. Ama normalde takip ediyorum. Ve pembeli bunu bilmiyor arkadaşlar. Tamam. Çabuk kaç. Koş. Tamam, çabuk vente gir. Lütfen görmemiş ol. Lütfen görmemiş ol. Allah'ım. Tamam, şimdi birisi kesin reportlayacak. Çık. Lütfen kimse görmemiş olsun. Şimdi buradan gidelim. Tamam, elektrik odası. Birisi yine emergency meeting açtı. Şu an kimse reportlamıyor. Ve masum olduğumu göstermek için arkadaşlar şu an bekleyeceğim. Hiç kimseye oy vermeyeceğim. Ve hiç kimseyi öldürmeyeceğim arkadaşlar, neredeyse yani. Öyle bir şey yapacağım işte arkadaşlar. Şimdi lütfen kazanayım ya, lütfen. Arkadaşlar kazanmak istiyorum. Lütfen lütfen. Birisi hızlandırdı şu an arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1. Kırmızılı. Kırmızılı bana oy verdi. Tamam, kırmızılıyı da atıyoruz zaten. Onu öldürmeme gerek kalmadı. Was not an imposter dedi. Bir imposter hala var arkadaşlar. Ve o da benim. Şimdi birini öldürürsem arkadaşlar oyunu zaten kazanıyorum. Şu an hiç kimseyi takip etmemiş gibi davranacağım. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Ben korkuyorum. Ben imposter değilim. 10, 9, 8. Ben sarıdan biraz şüphelendim ama. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya bana oy verecekler kesin. Ay, lütfen bana vermesinler. Ay vallahi ben bakamayacağım. Vallahi bakamayacağım arkadaşlar ya. Ay çok korkuyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar ya lütfen kazanayım. Herkesi öldürdüm maşallah. <laughs> 4 tane kişi öldürdüm. Oraya kadar geldim, buraya kadar geldim arkadaşlar. Yani ölürsem de tamam güzel. Sarılı birisine oy vermiş ama morlu geçtirmiş. Tamam. Ay ben bakamayacağım. Vallahi bakamayacağım arkadaşlar. Bakamayacağım. Morlu bana oy vermiş. Tamam, birisini öldüreceğim şimdi arkadaşlar. Tamam. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak arkadaşlar. Şu an sarılı biraz morludan şüphelendi açıkçası. Tamam, ben şimdi bunu bir öldüreceğim. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam, artık birisini öldürebilirim. Tamam, koş.
Tamam. Lütfen olsun. Hadi onu görev yaparken yakalamam lazım. Burada yok. Ay arkadaşlar, anlayacaklar diye şu an. Böyle bir şey olmaz. Öyle bir stresliyim ki. Oraya gitti, tamam. Onu takip edeceğim arkadaşlar. Ay, sabotaj mı yapsam acaba? Yok yok, yapmayayım. Ay Allah'ım, lütfen kazanayım. Tamam, buradan geldi takip. Allah'ım lütfen kazanayım, amin ya. Tamam. Yes be arkadaşlar. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Şu an o kadar mutluyum ki. Imposter win dedi. Victory dedi bize arkadaşlar. Evet, imposter olmak o kadar çok eğlenceli ki dediğim gibi. Bir beğeni bekliyorum. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar, hayatına oyun, eğlence kat. Hayatına renk kat.